Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Kanalımın ilk videosu. Yani ilk videosu derken uzun olarak, yani shorts olarak değil. Şimdi geçen bir video çekmiştim ama yanlış olmuş. O yüzden sildim o videoyu. Biraz hastayım arkadaşlar. Sesim kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın. <coughs> Çok fazla konuşamayacağım. Şöyle savaşçılarımı göstereyim. Leon'umuz var. Şöyle Amber var. Çok güzel. Gene var. Max var. <clears throat> Lou var. Böyle bunların kostümleri çok yok arkadaşlar. Yani çoğu karakterde kostüm yok ama bazılarında var. Arti. <clears throat> Arti mesela bunda var. Kostüm mevcut. Ama bir tane. Şöyle bir bakayım dedim. Charlie. Clancy var. Böyle. Bunların da sağlıkları iyiymiş. Saldırısı da. Şöyle Moe var. Bu da geçen geldi zaten oyuna. Arkadaşlar, Brawl Stars benim çok oynadığım bir oyun değil. O yüzden çok fazla bir karakterim yok. Bugünlük çok bir şey yapmayacağız arkadaşlar. İlk video olduğu için sadece tanıtırım. Bir de belki bir iki maç yaparız. <coughs> Piper. Zaten bu açılışta var. Neyse, gelelim oraya. Frank. Bunun bir sürü kostümü var arkadaşlar. Şunlara bak.
Şöyle bibimiz var. Normal bibim var. Zombi bibim var. Bir de lollipop bibim var. Şöyle diğer karakterlere girmeyeceğim. Zamanımı alıyor. Ya da gireyim hadi. B var. Kostümlü yine. Ama kötü kostümlendik. Edgar var. Kara maskeli Edgar. Bunu alacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Bilmiyorum, belki almayabilirim. Griff var. C var. Bunun şeyini ben çok seviyorum ya. Geçen çıktı bu var ya, çok güzel ama. Lola'mız var. Hank var. Köpek balığı tankı. Şöyle Berry var. Tamam, diğerkilerini normal gösterelim artık. Çünkü çok zaman oluyor. Shade, Meeple, Jesse, Dynamike, Tick, 8 bit. Eskiden buna 8 kere tıklayınca oyun açılıyordu. Ama yeni güncellemede kaldırdılar. Rico, Darryl, Penny, Jackie, Gus, Nita. Lan çıktım yanlışlıkla. Dur. Colt, Viking Bull, yani Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa ve Shelly. Bu kadar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Çok uzun atamam. Çünkü işim var, bir yere gideceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Destek olursanız çok sevinirim. <clears throat> Arkadaşlar sesim boğuk boğuk geliyor değil mi? Birazcık hastayım çünkü. Kusura bakmayın. Görüşürüz.